Müge Anlı Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evliliğiyle gündeme oturdu. Yeni sezona evli bir kadın olarak başlayacağını söyleyen Anlı 25 Haziran'da nikah masasına oturdu. Aileler ve yakın arkadaşların katıldığı sade bir törenle dünyaevine giren ikilinin nikah görüntüleri merak konusu oldu. Anlı sessizliğini korurken, eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla tüm dikkatleri üzerine çekti. ATV ekranlarındaki programıyla milyonların gönlünü fetheden Müge Anlı, Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evliliğiyle gündeme oturdu. 15. yeni sezonda evli bir kadın olacağını belirten Müge Anlı canlı yayında, bugün kendimle ilgili bir haber vereceğim. Aslında cuma günü verecektim bu haberi ama ne yazık ki, o kadar yalan yanlış haberler çıkıyor ki. Ben zaten hiçbirine cevap vermem. Hiç muhatap almıyorum kimseyi kendime. Siz beni izliyorsunuz, kötü yazanlara söylüyorum yazıyorsunuz. Sizi okumuyorum, cuma günü vermeyi düşünüyordum bu haberi ama bugün vermeyi daha uygun gördüm. Sevgili dostlar, beni yıllarca evinizde misafir etmekle kalmadınız, ailenizin bir ferdi olarak da kabul ettiniz. Bu yüzden de kendimle ilgili sizleri de çok mutlu edecek bir haberi ilk ağızdan duymanızı istedim. Evlenmeye karar verdim, herkes evleniyor, çok abartacak bir şey yok bence. Ama mutlu olacağınızı, dualarınızı almak istedim. Müstakbel damadınızın adı Şinasi Yüzbaşıoğlu. Kendisi devlet memuru, çok da saygı duyduğum bir mesleği var. Siz her zaman benim özel yaşamıma saygı duydunuz. Bu kararıma da saygı duyacağınıza, mutluluğum için de edeceğinize eminim, dedi. Müge Anlı'nın Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini açıklaması üzerine detaylar geldi. Müge Anlı'nın geçtiğimiz hafta sonu kına gecesi organize ettiği ve geceye Zahide Yetiş, Zuhal Topal ve Şebnem Bursalı gibi sınırlı sayıda dostunun katıldığı öğrenildi. Müge Anlı'nın düğünü ise 25 Haziran 2022 Cumartesi günü olduğu ileri sürüldü. Yaşanan gelişmelerin ardından Müge Anlı'nın düğün fotoğrafları merakla beklenirken sosyal medyada Müge Anlı severler tarafından düzenlenen fotoğraflar kısa sürede gündem oldu. Müge Anlı'ya gelinlik, eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'na damatlık giydiren sosyal medya kullanıcılarının fotoğrafları paylaşmasının ardından ikilinin bu karelerinin altına yorum yağdı. Müge Anlı ile eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'na sosyal medyada, çok yakıştınız, Allah çok mutlu etsin, Müge Anlı'yı gelinlik içinde görmek ne güzel, Müge Anlı'ya ne giyse yakışır şeklinde yorumlar yağdı. Zuhal Topal paylaştı, Müge Anlı ve Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun düğünü olduğu söylentileri sosyal medyada sürerken Zuhal Topal'dan bir paylaşım geldi. Zuhal Topal'ın yaptığı paylaşımı görenler düğünden paylaştı yorumlarından bulundu. Zuhal Topal paylaşımına ise çok özel biri ve bizim için çok özel bir geceydi dedi.
Bu fotoğrafın Müge Anlı'nın düğününden olduğu düşünülüyor, eşinden açıklama gel. Müge Anlı'dan gelecek olan nikah kareleri ise büyük bir merakla beklenmeye devam ederken Şinasi Yüzbaşıoğlu'dan gelen sosyal medya paylaşımı dikkat çekti. İşte Müge Anlı'nın eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun Instagram hesabından paylaştığı nikah fotoğrafları hakkında yaptığı açıklama.